Kaynağa başvurulmayacaktır. Madde 5. Bağlı G cetvelinde nicelik ve niteliği gösterilen yapı, tesis, büyük onarımlar ve hizmet alımları dolayısıyla vali hükmü birden çok yılı kapsayan sözleşme yapmaya yetkilidir.
İl Genel Meclisi'nde Kasım ayı boyunca süren bütçe görüşmeleri bugün yapılan toplantıyla sona erdi. Edirne İl Özel İdaresi'nin 2015 mali yılı bütçesi 30 milyon lira olarak kabul edildi.
Birinci maddeye oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. İkinci
Toplantının bugünkü oturumunda 2015 yılı bütçe kararnamesinin sunumu ve oylaması gerçekleştirildi. CHP İl Genel Meclis Üyesi Plan Bütçe Komisyonu Başkanı Mehmet Geçmiş, 18 maddelik bütçe kararnamesi ile ilgili meclis üyelerini bilgilendirdi ve 18 madde tek tek meclis üyelerinin onayına sunuldu. 30 milyon liralık bütçenin 18 maddelik kararnamesi meclis üyelerinin oylarıyla kabul edildi.
Madde 6. 6245 sayılı Arıcılık Kanunu'nun 8. maddesi gereğince üzerinde resmi bir görevi bulunmayanlara yurt içi ve yurt dışı gezi ve görevlerinde verilecek günlük yol giderlerine bağlı H cetvelinde gösterilen miktarlar üzerinden ödenecektir.
İl Genel Meclisi Başkanı Abdülaziz Çıkıkçı da bütçenin hayırlı olması temennisinde bulundu.
30 milyonluk bir bütçe, bunun yarısı yatırım bütçesi, yarısı da cari harcama diyebileceğimiz şekliyle meclisimizde kabul gördü. Tabii bu özel idarenin bütçesi 30 milyonla kalacak diye bir şey yok. Yıl içerisinde gelecek tahsisli paralar, AFAD'dan gelecek paralar. Genel sekreter dün açıkladı, 7 milyon gelmiş zaten. Beraber daha yüksek rakamlara ulaşacak ve yıl içerisinde daha büyük hizmetler olacak. Aralık ayı içerisinde zaten önümüzdeki toplantılarda bir ek bütçeyle borçlanma yoluyla oluşan bir takım yatırım kararları daha önümüze gelecek. Onları da mecliste tartışarak kabul edeceğiz. Şimdi öncelikle bu Kasım bütçe döneminde 15. yıla giden süreçte İl Genel Meclis üyeliği yapıyoruz. Bazı arkadaşlarımız 3. döneme giriyorlar. Yani İl Genel Meclisi'ne bu kadar plan yapmada, nereye ne yapılacağı hususunda karar vermede yani bu kadar bir ön açıldığına ben tanık değilim. Öncelikle Sayın Valimiz her ay meclisimizi gelerek onurlandırıyor zaten. Yani burada yaptığı konuşmada da yani İl Genel Meclisi'nin yatırım programını yapmada öncelikli olacağını kendileri de ifade etmişti. Ben bu nedenden ötürü İl Genel Meclisi'nin saygınlığını Edirne'de arttırma yolunda çok ciddi adımlar atan il valimize özellikle teşekkürü meclis adına borç biliyorum ve bu bütçenin Edirne için hayırlı olmasını diliyorum.
Öte yandan Kasım ayını bütçe görüşmeleriyle geçiren ve ay boyunca toplantılarını sürdüren İl Genel Meclisi, Aralık ayı toplantılarına 1 Aralık Pazartesi günü saat 14'te başlayacak.
Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.